Kız Seren, seninle konuşunca anam kendimi garip hissediyorum. Sanki aynada kendimle konuşuyorum. Kız ne kadar benziyorsun bana maşallah.
Keşke yüzümün benzediği kadar kaderim de sana benzeseydi Pembe.
Kız Allah gözünü doyursun be. Evlerin varmış, araban varmış, dünya kadar paran varmış. Daha ne istiyorsun?
Yanılıyorsun darling. Bunlar insanı mutlu etmez. Keşke yoksul olsaydım ama senin kadar mutlu olsaydım.
Kız sen harbiden azıcık çatlaksın anam. Kız ben keşke senin gibi zengin olayım diye sakallı babaya 40 mum yakar 40 da takla atarım. Sen kalkmış anam fukara olayım diye dua edersin ha.
Benim yerimde olsaydın çok daha iyi anlardın.
Ya keşke olsaydım ama keşkeyle olmuyor.
Var mısın Pembe? Birkaç günlüğüne yer değiştirelim seninle. Sen benim yerime geç, zengin hayatı yaşa. Ben de senin yerine geçip fakir hayatı yaşayayım.
Kız ne dersin sen Seren, anam delirdin mi?
Böyle canım değişik bir şeyler yapmak istiyor, anla beni. Üstüne 5 milyar da para veririm.
Hı? Tamam kız, anlaştık. 2 günlüğüne de olsa zengin olacağım. Zaten 3 günlük dünya. 2 gününü zengin geçireceğim, daha ne isterim? <laughs>
Aa, bir dakika. Bak, bu resimdeki kocam Bülent. İyi bak, sonra hizmetçilerle karıştırma.
Tamam kız. Eğer sen de benim yerime geçeceksen acık roman gibi konuş, bizimkiler mevzuya uyanmasınlar.
Ay, nasıl olacak o iş? Ben becerebilecek miyim bu işi?
Kız saçmalama. Her lafın arkasına bir abiyi yapıştır, oldu sana roman anam.
Ah, abi. Sen de benim gibi İstanbul Türkçesiyle konuşmalısın darling.
Olur darling.
Ah, sen evde nasıl davranırsın?
Ben evde böyle çekirdek çıtlarım.
Ah, ah, ah.
Evde otomatik gelin var Fatoş, o temizliyor.
Hmm.
Kız gel, hadi. Ben sana bizimkileri göstereyim. Hepsini tanı, o zaman pot kırmazsın.
Okey.
Haydi gel canım, kalk kalk.
Ay,
Getir şunu lan.
Al dayı.
Kız bak, şurada fıstık gibi bir kız var ya, o benim kızım Sultan'dır.
Sultan.
Adı Sultan'dır ha. Bak ayağa kalkar, bak bak. Heh. Sultanım güzel kızım, maşallah ne güzel doğurmuşum ben kızımı. Şıp demiş, benim burnumdan düşmüş. Şu küçük kız var ya, ha, o da benim kızım Ayşe'dir.
Şu beyefendi kim?
Maalesef kardeşim oluyor. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Adı Selim'dir.
Allah aşkına, öteki kız kim?
Bu tam otomatik gelindir canım, adı Fatuş. Selim'in karısı oluyor. Evdeki işleri ona yaptıracaksın, unutma. Anladın?
Tamam, tamam. Ha?
İşte.
Ne yapıyorsun be?
Bak. Bak şunları da... Onları gördüğün yerde kafalarını böyle kıracağım.
Aa, niye?
Niye olacak? O yaşlı olan Yunus benim eskiden beri aşığımdır.
Aa, ha, öyle mi?
Ama kavga etmeden birbirimizi sevmeye vaktimiz yok.
Öyle mi? Ya genç olan?
Ha, bu da onun oğlu Ferhat'tır ha. Kızıma bir rahat vermez eşek. Aman ona dikkat et ha. Sultanı yaklaştırma. Bak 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 yaklaş. Ha, bu karı budalası da babamdır. Aman dikkat edesin, bir karının peşine takılıp başımızı belaya sokmasın. Herkes iyice tanıdı değil mi kız?
Aa,
Bak bak karı budalası babama bak bak. Bunak aman aman iyice herkesi tanıdın değil mi kız? Başımızı derde sokma ha.
aha.
Tanıdın değil mi? Tanımadıysan.
Tanıdım, tanıdım.
O zaman artıkın değiştirelim hadi üstümüzü bari.
Yalnız ben evden cep telefonumu alıp geleyim, sonra değiştirelim kıyafetlerimizi.
Tamam. Sen beni şuradaki parka bırak. Telefonunu al, sonra gelir beni oradan alırsın.
Tamam, tamam.
Nerede kaldı bu Seren karısı be? Yoksa vaz mı geçti yer değiştirmekten? Aman Allah korusun ha.
Aa, Pembe. Aa, kız ne yaparsın be sen bu parkta?
Bir sen eksiktin ha.
Aşk olsun Pembe be, kalbimi kırıyorsun ama. Seni deliler gibi sevdiğimi bilmiyormuş gibi konuşuyor.
Konuşma. Beni o kadar sevsen o Alaman ağır vasıtasıyla evlenir miydin hiç?
Güldürme beni be Pembe. Almanya'da oturma izni alabilmek için evlendim onunla. Hem zaten dün gece tekrar Almanya'ya döndü. Boşanıyoruz onunla.
Lan o karı bile sana dayanamadıysa düşün artık sen.
Asıl ben onu bıraktım Pembe. Çünkü ben sana vurgunum. Bir öpücük ver.
Hı. Demek sen bana vurgunsun ha. Al sana vurgun, al. Al gel kaç, kaçma. Senin. Ha, senin karısı da geliyor.
Pembeciğim. Hadi hayatım gel. Şu kıyafetlerimizi değiştirecek bir yer biliyorum.
Geliyorum, çiçeğimi alayım, geldim. Geldim.
Naşi tovala, o kardu kalama, naşi piriva, usta piriva, naşi tovala, o kardu kalama, naşi piriva.
Şu villaya bak be. İnsan bu zenginliği bırakıp o fukara mahallesine gider mi lan hiç? Aptal bunlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Seren Hanım.
Oh, bir sürü de hizmetçi var, yaşadım be. Hoş bulduk darling. Darlingler, ben biraz içeride dinleniyorum. Beni rahatsız etmeyin ha.
Müştemilatta mı dinleneceksiniz efendim?
Müştemilat mı? Lan az kalsın başlamadan her şeyi berbat edecektim ha. Ne işim var benim sizin müştemilatınızda? Tabii ki ben villamda dinleneceğim. Yorgunluktan yanlışlıkla buraya gelmişim oğlum. Villamız aşağıda aşağıda oluyordu. Haydi canım, bay bay darlingler.
Ya Yunus Baba Almanya'dan hiç para getirmedi mi be Ferhat? Ya başlık paramız çıkmaz mı yani?
Yok be şahane. Babam Elga'nın paralarıyla ava atardı. Elga gitti, para da gitti. Yani yine bildiğin eski tas eski ama.
Tanrım, ne kadar basit, ne kadar güzel bir mahalle.
Eyvah anam!
Şimdi bu yedik.
Ha, ah evet, bunlar Pembe'nin kızı Sultan'la Ferhat, öyle değil mi?
Kız ana ne olur kızma. Vallahi sadece hava almaya çıkmıştım. Ferhat da buradan geçerdi zaten. Değil mi? Hiç, hiç konuşmadık değil mi Ferhat?
Yok Pembe abla. Yani selam bile vermedik birbirimize. Ne olur dövme Pembe abla ya.
Dövmek mi? Aa, çocuklar aşk olsun, anneciğiniz hiç size kızar mı darling? Aman abi.
Kızım sen iyi misin? Peki gözünün altına ne oldu?
Ha o mu? Sinek ısırdı, kaşıdım, kabuk bağladı. Ben çok iyiyim ve kendimi mükemmel hissediyorum.
Bence sinirden ne yaptığını bilmiyor. <laughs>
Kız!
Pembe.
Bulaşma çocuklara be. Ağzını burnunu yırtarım valla.
Anandan doğduğuna pişman ederiz Pembe. El kaldırma çocuklara.
Ben mi? Aha. Merhaba darling ama yani abi pardon.
Ne oldu be?
Yunus'cum nasılsın bugün abi?
Ulan Pembe. Parkta attığın tokadın acısı hala yanaklarımda. Uzak dur, döverim vallahi.
Aşk olsun. Hiç ben seni döver miyim? Lütfen gidelim gel Gel canım.
Ne oluyor be?
Allah Allah.